Ben bunu nereye koyabilirim ki? Şöyle koysam idarelik. Şunu açarken en azından.
Okey okey, 10 numara 10 numara.
Tamam bak. Şunu açıyorum.
Ama ekran kartını belki bir ihtimal çıkartabilirsin. İşi kolay yapmak için.
Abi ilk o zaman RAM'i tak. RAM zaten en kolayı.
Aynen aynen, ilk RAM'i tak. O çok kolay.
O en kolayı baba. Baba aynısını aldım bak. Aynı marka aynı şey. Böyle X soltu var. Dur şimdi. Bunu böyle takacağız değil mi? Aynen.
2 hours later.
Bu oturmadı galiba. Oturmuş gibi de duruyor ki. Ha tamam oldu. RAM takıldı.
Tamam. Okey.
Galiba ama dur. Biraz daha yüksekte duruyor lan bu.
O zaman oturmadı bir tarafı tam.
Evet.
Aç tırnağı biraz daha iyi bastır. Ama kırma.
Ama dur. Ben de ondan korkuyorum ya. Şimdi baba. Şu an şunu bir takayım şöyle. Ananı sikeyim. Başar.
Hmm,
Ha tam oturdu.
tamam. Kanka şimdi şöyle bir şey.
Tamam.
Ben sıvı soğutucu nasıl takıldığını hiç bilmiyorum. Takmadığım için hayatımda. Onu sen yapacaksın.
Amına koyayım senin.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Evet bilmiyorum.
Ananı sikeyim, kutunun geldi hale bak.
Baba ben bunu monte edersem kendimi bir bilişimci yaparım amına koyayım. Kardeşim sikeyim bunu ben nasıl yapacağım amına koyayım?
Ananı sikeyim.
<laughs> Bu ne kanka?
Bu çok büyükmüş oğlum.
Bu kamera çok...
Sola açacaksın yani. Oturuyor mu?
Hani tornavidayı bulsam daha hoş olur gibi ama açılıyor evet.
Tamam, hepsini sola doğru çevir kanka o dördünün.
Çıkartayım mı vidalarını?
Yok yok yok, onları elleme, onlar kalsın üzerinde. Gevşetmen yetiyor. Çıkartacak kadar şey yapma, sokma.
A few moments later.
Kanka sık daha mantıklı olmaz mı?
Sıvı soğutucunun fanlarını. Yok, onu sonradan sık kanka. İlk ön...
Bak o beni uğraştırma onu sıkmak.
Oğlum onu sıkmakta bir şey yok amına koyayım. Çapraz sıkacaksın sıvı soğutucuyu.
Kanka nasıl? Kanka şu an direkt üstüne sıkılıyor diye biliyorum ben bunu.
Kanka ama ilk önce fanlarını toplayalım. Sıvı soğutucunun. Aç bu jelatinden çıkar şu sıvı soğutucuları. Vidalarını takalım şunun.
O çok karışık oldu.
Kuruluma hazır hale getirelim.
Bir dakika baba şimdi.
Çıkart onu baba. Oy. Beyaz mı be?
Ya kasada beyaz olsa güzel dururdu da işte.
Burada bir şey daha var amına koyayım. Bu ne?
O bilmiyorum. O ne?
Neyse ona bakarız kanka.
Bakarız internetten.
Onda bir illa bir yolu bir şey vardır. Tamam. Bunlar bu buna takılıyor bu ikisi. Bak burada bir tane şey var. Onlar buna takılacak.
Olabilir. Böyle yanlara takılmalık bir şeyler olması lazım.
Buraya
Bak şimdi bir tane daha atıyorum. Attım.
Aga bunu
Küçük vidalar böyle yanlarına takılmalık. Anakartın yanlarına da şöyle bir şey takıyorum, plastik. Onu da atayım da.
kanka bir şey diyeceğim. Ben hayal dünyasında yaşamıyorsam eğer yani AMD parçalarını da şuraya koyayım.
O arka braket, o az önce tuttuğun siyah şey var ya, o kasanın arkasına girecek birazdan. Arka tarafına takacağız.
Tamam şu an mükemmel bir açı sağladım. Direkt işlemciyi görüyorsun yani.
Görüyorum. Bunu nasıl temizledin amını sikti.
Bak şu an böyle oldu.
Tamam. Tak şimdi onu.
Taktım.
Diğerini de yap. Sonra sıkacağız onları. Tekrar gel anakart tarafına.
Ha, arkaya bunu takacaksın.
Bu sabitlemeyi görüyor. Az önce Intel'i denedik de uymadı.
Ha, anladım. Tamam okey.
Aslında YouTube'a mükemmel video çıkıyor.
Şimdi bunu böyle böyle şey yapıyorum.
İçerik baba, içerik.
Bir dakika.
Hadi bakalım. Tamam, onu alttan gerçi şu an
Anladım.
Sıkman lazım ama.
desteki de iyice ittirmen lazım. Aynen, alttan iyice ittir ki şey olsun.
Vidalarla...
Tamam full elimle basıyorum buraya.
Tamam.
Ha, iyi tamam. Ben bunu var ya yapacağım diye götüm çıkmıştı ya.
Dedim şu salağa gel buraya yapalım beraber diye gelmedi amına koyayım. Maçı da burada izleriz diyorum gelmiyor amına.
Efendim.
Neyse artık bağla. Amına koydum işlemcinin bu arada.
Vallahi iyi ki şey denk gelmedi amına koyayım.
Geldi bir tane.
İyi, iyi ki önemli tarafa denk gelmedi o tornavida kanka.
Ananı sikeyim. Ben galiba yanlış takmışım.
Ne oldu?
Baksana şu demin. Biri şöyle biri şöyle bakıyor.
Evet, RAM'i yanlış takmışsın. Okudu mu? Kanka bir de onları boşluk takman lazım diyeceğim. İki tane pim var amına koyayım RAM'in.
Baba iki de
Paket. Onları ayrı ayrı takarsan daha iyi performans veriyor da.
nasıl yani? Ama yok iki tane var sadece.
Ha, sadece iki tane vermiş olarak.
Ama yo, bence doğru ya.
Kanka çalışıyorsa elleme ya.
Kanka daha yeni taktım bu RAM'in bir tanesini. Daha şimdi taktım. Aa böyleymiş lan. Yanlış takmışım.
Bir yamuk duruyordu zaten amına koyayım. Heh, şimdi oldu.
Evet baba geldim. Ne yaptınız?
Ananı sikeyim.
Aa baba bu video çok bipli olacak. Çok küfürlü oldu bu video ya.
Kimi kırdım amına koyayım? RAM'in pimini kırdım bir tanesinin.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsım var. Tükenip gitmeyen.
Ananı sikeyim, yarrağı yedin.
Ananı sikeyim.
Vallahi yarrağı yedin.
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs>
Onu niye elledin aga?
Hadi yanlış takmışım. Ama oturdu kanka.
Remi mi yanlış takmışsın?
Bence sıkıntı olmaz. Oturdu kanka.
Kanka umarım sıkıntı olmaz ya.
Oturduysa siktir et amına koyayım.
Umarım oturur.
Bir daha remmem çıkartmazsın zaten. Oturursa sıkıntı yok.
Baba çıkık gibi bu artık. Kırılmamış çıkmış ya bu. Bu geri takılır ama.
Baba çalışıyorsa dokunmayacaksın.
Kanka çıkan film mi olur amına koyayım?
Siktir et.
Baba şu an mükemmel sağlam. Hiç bunu ellemeyeceğim.
Çalışıyorsa dokunma.
Dur bak. Çalışmazsa şimdi dur. Bunu da oturtturdum. Şu an bu okey. Bunu sıkayım mı şimdi?
Temizledin mi orayı? Bak hiç de iyi temizlememişsin gibi duruyor.
Kanka içinden şey çıkmadı mı amına koyayım? Islak mendil gibi bir şey çıkıyor içinden, onunla sil.
Ben de onu dedim. Yok çıkmamış. Çıkmamış galiba.
Vay amına koyayım, normalde çıkması lazım.
Bunu siliyorum. Alkollü ıslak mendili siliyorum.
Tamam o da olur. Veya şey de damlatabilirsin.
Evet, o da olur.
Kolonya. Aynen sil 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 iyice iyice. Tertemiz olana kadar sil.
Varmış amına koyayım. Bembeyaz oldu baksana.
Dedim ya oğlum hiç temizleyememiş ki amına koydum.
Baba ismi falan gözükmeye başladı ya. Ryzen'ın varmış kanka ya.
<laughs>
<laughs> Intel mi diye sordum ya amına koyayım göremeyip.
Vallahi istemcim varmış kardeş ya. Dur şimdi. Bunu ben elin şununla ıslaklığına alırım. Tamam. Şimdi sıkıyorum macunu.
Çapraz sıkacaksın. X X X yap.
Ne?
X yapacaksın ya.
X yap, X yap, aynen X yap.
X yap.
Sonra dokunma, sakın elinle vesaire yayma.
Niye?
Dokunma, işlemciyi şey sıvı soğutmayı zaten oraya oturtunca o dağılıyor kendisi otomatik.
Bu çok katıymış. Bu ne oğlum?
O yüzden X şeklinde. Kanka kat olması bir tık daha iyi oluyor ya, işlemciye daha iyi yapışıyor.
Diyorsun. Bayağı iyi kanka katı olması. <laughs> Baksana amına koyayım sülük gibi.
Ama yapışmıyor amına koyayım. Niye yapışmıyor bu?
Sülük gibi amına koyayım.
Kanka tarihim geçmiş onun amına koyayım, o ne?
Sen bir destekle baba ya.
Şey olur yani hani okulda <chuckles> Evet, bilgisayarın üstüne gitti.
Sen bir destekle onu. Kopsun o, destekle sen onu, kopsun. Sikeyim, dur dur. Lan üst taraftaki fanları çıkartacaksın sen daha. Bekle amına koyayım.
Hangi fanlar lan?
La ona gerek yok oğlum, bu RGB, ben bunu çıkarmam ya.
O ne? Lan o değil, o değil. Nereye sabitleyeceğim bunu?
Baba buluruz bir yer.
Bir şey değil mi?
Oğlum eski
Oraya sığmayabilir.
fanları çıkartmadan diğerini takamazsın ki.
Oraya sığmayabilir. Harbiden amına koyayım. Çıkış nereden olacak havanın?
Bu ne amına koyayım? He, takarsın oraya kanka.
Kanka sığmayacak. Sığmayacak. Sığmayacak.
Sığar sığar kanka sığar.
Montaj sırası RGB kablo.
Ben bunu şimdi nereye koyacağım?
Kanka bize kasanın şey tarafını göstermen lazım. Üst tarafını böyle içinden üst tarafını ama.
Ha burası işte.
Şu boş mu kanka şuralar?
Kanka ana ekran kartı var.
Bu RAM'lerin üst tarafı, ekran kartının üst tarafı boş mu kanka bu?
O bura boş.
Tamam ha. Elini az önce değdirdiğin yer.
Tamam aga bura boş ya.
Tamam, orası boşsa okey. Orada fan yoksa okey üst tarafında kasanın.
Yok yok.
Tamam, oraya gelecek o çünkü. Baba inşallah maçı yetişir ya.
Maç kaçtı ki?
10 bu.
21.00'da mıydı? 9'da.
Bakayım 9'da kanka.
Kaç
9.45'te 10'da.
Max yarım saat bu.
Şimdi biter ya. Çok bir şey kalmadı zaten.
Attım.
Bakayım.
Tamam şu an tam oldu. Hava yapıştı.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Böyle olmazsa iyidir.
Vallahi inşallah böyle olmaz.
Nasıl lan bana da atsana.
Iiii, amına koyayım. Dur dur korkutma, atma atma, korkar atma.
<laughs> Ama sen siktir et.
Sen boş ver.
At at merak ettim.
Dur atayım, bekle.
O zaman böyle koyacağım değil mi?
Aynen öyle.
Bunu böyle koyacağım. Bu burada böyle duracak. Bu boru niye yarak gibi duruyor peki burada?
Acaba diğer taraflı mı koyacağız? Bir de bunun üfleme olayı var.
Yok be kanka. Böyle ha tam böyle kanka.
Şimdi vidala kanka onu kasaya. Bir rahat çalışalım ya, vidala. Düşüp düşüp durmasın yerinden.
Abi o zaman dur önce benim şeyi takmam lazım. Bundan önce. Bekle.